Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taşınıyoruz. Vlog çekiyoruz. Taşınıyoruz kadar ya. Evin hala o kadar kötü ki. Şimdi şuradan ben evi göstermeden önce evet, benim kuzenim birinci sınıfa geçiyor. Önce böyle benim birinci sınıf okuduğum birkaç kitaplarım var. Onları Zeynep'e ayıracağım. Ama bir dakika. Onları şu an almam gerekiyor. Hepsini böyle almayacağım arkadaşlar. Şu kadarını aldım zaten. Şimdi şöyle Pamuk Prenses diye bir kitap var. Ama bana bu daha çok yani puzzle'lı. Bana bu daha çok anaokullar için geliyor. Onun için bunu bırakıyorum ben. Burası benim. Bu kitap benim. İngilizce çöz bakalım. Ama ben yani sıkılırsam evet bunu verebilirim Zeynep'e, değil mi? Birinci sınıf.
Birinci sınıfta mı?
Birinci sınıf mı?
Bakayım.
Nerede yazıyor birinci sınıf olmadığı?
Birinci sınıf. Ha, olabilir bununki.
Ha bak arkadaşlar bunu da verebilirim. Ama bunu vermeyeyim. Ben bunu çok sevmiştim.
Tamam, verme.
Çok güzeldi hikayesi. Çok beğenmiştim bunun hikayesini. Bunun hikayesi böyle mi başlıyor? Ha böyle başlıyor. Pardon. İkinize verebilirim. Bunu verebilirim bir. Verebileceklerimi yere koydum. Şimdi Aspendos'ta 23 Mayıs. Olur, hem burada sorular da var. Bunu da koyalım. Utku'nun deniz maceraları. Dans eden balina. Muzaffer üzgün. Ben üzgünüm. Köpeğim miyav dedi. Unicorn. Bunu asla vermeyeceğim. Aralarından unicorn çıkmış.
Ayakkabılarla gel. Ayakkabılarla gel. Ev bitti. Ev ev değil artık. Nasıl güzel.
Ha.
Bu günlük.
Bunları da getirdim de yavrum.
Köylü ve Kartal diye bir şey varmış arkadaşlar.
Bunlar tabii Erdoğan kullanacak.
Ama ben bunu okudum mu?
Kuzu ne yapıyorsun?
Okumadım. Video çekiyorum.
Video çekiyor. Video çekiyor. He, tamam.
Okumadım. Bu yancılarını okudum.
Bakayım şunlara.
Verebilirim aslında.
Ne yapıyorlar yavrum?
Tak Tak Leylek. Bunu okumadım ama sonları vereyim. Bakın.
Kolay gelsin.
Ay yangi. Hoş geldin Leylek'i de ben çok seviyordum arkadaşlar. Ben vereceğim Bencil Dev. Bak. Ben de Bencil Dev çok seviyorum. Çünkü oyun güneşi istiyorum. Denize mektup atan çocuk. Sağlam çocuk. Birinci sınıfta birazcık kalın veya ince kitaplar vermeye çalıştım. Bunlar da vermeyeceklerim. Ama daha var. Onları da alacağım.
Vardır illa bir yerinde bir şey de ne var? Dışarı poşetler dolu mu kızım? Ya dolu da az dolu.
Daha bayağı var. Şuraya var ya. Emre ile Ceren var. Şimdi buradaki kitapları alacağım, sonra size ev.
Araya. Elma sen misin?
Geldim. Şu an elimde de bu kadar kitap var. Şimdi ilk kitabımız Şirin. Yani şimdi Şirin'i ben okuduğumu <coughs>
Çay demledin mi yavrum? Kızım yiyelim biz de bir şey ekmek arası yapalım hemen yiyelim.
ben de pek hatırlamıyorum ama evet okudum Şirin'i. Onun için Zeynep'e veriyorum.
Ne yapalım evde şimdi sabahtan otururuz. Ne yapayım? Ev taşıma yapacak bir şey yok.
Sanırım arkadaşlar bu sayfasında kalmışım ama ben inanmıyorum.
Şey tost yapalım.
Zeynep'e gidiyor. Yıldızlı Masallar en sevdiğim asla gitmiyor. Bak 5 dakika uykuda önce masallar gitsene. Gitsin hadi hadi veriyorum. Anne.
Ne oldu canım?
Şu 5 dakika uykudan önce masalları veriyorum Zeynep'e.
Kaçta kalktınız?
Vermeyeyim ya.
Ha?
Ben bayağı geç kalktım.
Ne kalktım? Ha.
Oyun gezegeni.
6'ya kadar şu koltukta buraları doluymuş gelmiş.
Onu veriyorum, açayım. Terlikleri kim giyecek?
Sabah 10 dakika kendime
Kim?
Teşekkür ederim.
Şöyle bir kitap verelim.
Niye öyle yapmışsın, yoruldun?
Emre ile Cemre.
Anne nerede getirdiklerini? O büyük poşette.
Bunu okumadım ben. Onun için kalıyor erkek kardeş. Bunu okudum. Bunun için veriyorum. Ha bak. Deniz Kızı. Ben bunu vermek istiyorum çünkü bir de bakın şu şekilde.
Tamam onlara gerek yok. Islak keseceğiz kızım.
Yağmur'un rüyasını asla vermiyorum. Bu benim en ama en sevdiğim kitap arkadaşlar. Deniz Kızı'nı verebilirim. Şöyle yine dediğim gibi puzzle'lı Deniz Kızı. Okulda ilk gün Kral Şakir veriyorum. Şimdi kitap ayırmak bitti. Şimdi kalkayım size evin halini göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın kitapları yere attım. Şunlar burada işte şöyle şu anda. Yani şu an o kadar fenayız ki. Galiba gittikçe daha fena oldu. Daha çok fena oldu. Şimdi burada geçecek yer kalmamış.
Işıl. Heh. Bu adamın adı neydi kız? Halis. Ha, Halis, Halis.
Dedoş.
Halis. Ela ada arıyor.
Dedem nasılsın?
Ha?
Ablam şey, Ela'nın dolabı falan sökmeyin ha.
Arkadaşlar çok kötü.
Değil mi? Gerek yok.
Benim bir arkadaşım arıyor. Ne oluyor? Ada. Ada. Ada.
Ela kahvaltı mı ediyorsun?
Yok etmiyorum, ben hala kahvaltı edemedim. Bu arada Ada ben videodayım.
Bugün tost yapamadık.
YouTube videosu.
Ama şimdi bak tost yiyin de bir daha akşamüstü yerim. Bizim işimiz zorlaştı.
Ay Ela akşam çekiyor musun?
Çekiyorum bak kayıtta. Kayıtta şu an.
Bak senin tost.
Ela o videoyu siler misin?
Silinmiyor.
Her gün tost yediriyoruz. O sen
Ela tamamdır.
O zaman ben arkadaşlar şimdi kapatayım. Aşağı ineyim. Bu kadar. Kapatayım aşağı ineyim. Bu kadar. Kapatayım. Aşağı ineyim.
Bay bay.
Bitsin. Bye bye. Size de bye bye.
Sen onunki de tost Kaldırmış Işıl.
Bye bye.
Ay tipini.